Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından gözler hasar tespit çalışmalarına çevrildi. Risk analizinin nasıl yapıldığını Enes Arol araştırdı.
Depremin ardından çok sayıda bina yıkıldı ve on binlerce bina hasar aldı. İşte arkamda görmüş olduğunuz bu binada hasar alan binalardan sadece bir tanesi. Bu binaların önümüzdeki dönemde, yani ileride olası bir depremde yıkılmaması için tespit edilmesi çok önemli. İşte bu yüzden Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı altı binden fazla kişi bu binaları tespit etmek için sahada.
Şu ana kadar on ilde yedi yüz altmış üç bin bina, yani bir milyon beş yüz seksen altı bin dokuz yüz bir ev ve iş yeri incelenmiştir. Yani bir buçuk milyonu aşkın bir milyon beş yüz seksen altı bin konut, bağımsız birim e, ve iş yeri incelendi. Bunlardan e, yapılan tespitler çerçevesinde kırk bir bin yedi yüz doksan bir binanın yıkık, e, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğunun tespitini yaptık ki buradaki bağımsız bölüm sayısı da yüz doksan bin yüz yetmiş iki konut ve iş yerine denk geliyor.
Peki depremde hasar gören binalar nasıl tespit ediliyor? Uzmanlar bunun için nasıl bir yol izliyor?
Uzmanlardan oluşturulan e, heyetler tarafından yerinde yapılan gözlemsel incelemeler sonucunda binaların hasar tespitleri, yani binalar ağır hasarlı, az hasarlı, orta hasarlı, hasarsız şeklinde tamamen gözlemsel incelemelere dayalı tespitlerdir bunlar.
Tabii bu işlem binanın olası yeni bir depremde hasar alıp almayacağı hakkında bilgi vermiyor. Binanın taşıyıcı sisteminde depremden kaynaklı hasar olup olmadığına bakılıyor. Bu tespit sonucunda bina hasarsız, hafif hasarlı, orta hasarlı ya da ağır hasarlı olarak sınıflandırılıyor. Peki bu ifadeler ne anlama geliyor? Vatandaşlar neye göre evlerine gönül rahatlığıyla girebilir?
Az hasarlı binalar var. Bu az hasarlı binaların mesela e, tamir, bakım, onarım yapılarak kullanılabilecek olan binalar. Bunlarda sıva çatlakları, duvarlarda çatlaklar vardır mesela bu binalarda. Ama bu binaların taşıyıcı sistemlerinde hasar yoktur. Bu binalar kullanılabilir. Hasarlı binalar muhtemelen yıkılacaktır. E, hasarlı binalarda ise e, iki şey var. Bunların kullanılabilmesi için bunların güçlendirilmesi gerekir. E, yani bu binalar tekrar bu, bu binalarda ayrıntılı inceleme yapılacak, güçlendirilecek olan binalarda ve ondan sonra güçlendirme yöntemleri ve esasları belirlenecek ve o binalarda güçlendirme yapılarak o binaların da kullanılmasına izin verilebilecek.
Bu arada deprem bölgesindeki vatandaşlar E-Devlet ya da Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın hasar tespit çalışmaları için oluşturduğu internet sitesine girip binalarına ilişkin raporu öğrenebilirler.